Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah. Bizler de soracak olursanız elhamdülillah iyi canlar. Hoş geldiniz bacımın evine.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Buyurun çay içelim hep beraber. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ablamın kanalına, ablamın takipçileri.
Bacım çay yapmış.
E, ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz?
Ellerine sağlık.
Bizler de soracak olursanız oturduk bacı bacı. Hem sohbet ediyor, hem güzelce çay içelim, içelim dedik böyle arkadaşlar. Öyle.
Hayırlı akşamlarınız olsun arkadaşlar. Bu arada da akşam. Ee,
Saat şu an kaç?
bacıma geldim biraz
Sekize, sekize
Sekiz olmuş.
biraz vakit geçsin diye.
geldi mi?
Şöyle bacım da Bahar'ımın bebeğine teşekkür ederim bacım. Kesene bin bereket versin Allah'ım inşallah. Şöyle bir tulum almış ablaları. <laughs> Kız kız bak hele.
Nasıl tatlı duruyor o da.
Şöyle.
Güle güle giydirsin iyi günlerde bacım.
Amin inşallah bacım.
Daha iyi şeyler almak isterdim arkadaşlar da.
İnşallah yeter yeter.
Benim durumumu da biliyorsunuz.
Yeter bacım yeter yeter.
Böyle.
Em, kesene bereket versin Allah'ım inşallah. Düşünmen yeter vallahi. Gördünüz mü canlar?
Allah razı olsun.
Yakınlaştır Zülüş. Yandan çık arkadaşlar. Yumuşacık pufuduk pufuduk. <laughs> Yani içinde kımıldadıkça nasıl hoşuma gider kız.
İyisin kız. Nasıl yumuşak, nasıl yumuşak yumuşak olur.
Eyvallah.
Şöyle. Aman her şeyi getirmemişsin ama ben.
Bunları çok
Ne?
Koca avrat hazırlarsa öyle
beğenerek aldık.
Ne kız?
hazırlar. Şey, kaşık.
Aman olsun diye ne var sanki çağ atarım.
Bunları çok beğenerek almıştık biz.
Siz, sizler ne yaptınız can dostlarım?
Seninkini nasıl, sen nasıl alır?
Nasılsınız?
Sonra alırım ben.
Al bacım.
Ben şeker atmıyorum da.
Gelin çay içelim. Şöyle çay içiyor.
Buyurun gelin.
Tulumlarımızı da bir görelim, gösterelim dedik.
Güle güle iyi günlerde giydirsin.
Amin inşallah bacım inşallah.
Ama çok güzel yani.
Teyzesinden bu kadar nuruyum vallahi.
<laughs> Yeter yeter.
Daha daha çok şeyler almak isterim.
Düşünmen yeter yeter.
Onu ben ileride yine gözetirim vallahi.
Ben senden şey ummarım. Yo yo vallahi yeter bacım. Hem de çok, pek çok oldu. Pek çok.
Yeni
Ya para veririk.
Yeter.
doğanı çok.
Biz neyim alır?
Yok yok yeter yeter yeter.
Çoluğuna çocuğuna vallahi.
Yeter yeter sağ ol.
<clears throat>
Hı.
Yeni doğanı çok oldu.
He.
Ben birine halbuki bunu azıcık büyük alın dedim bacım ya.
Gayrı
Bunlar pek de küçük değil ya şöyle.
he, çok, o kadar da küçük değil.
Bunlar pek de küçük değil bacım.
Kız bir dahaki seneye de giysin diye. Bu bu sene anca giyebilir herhalde.
Bir dahaki seneye kadar
O zaman alırım, yine alırım ya. Alırım bacım. Sağlık olsun.
Abla bu, bu sene büyük olmaz mı?
Büyük olur bunlar giyemez ki zaten bu sene.
Bir dahaki seneye mi giyer?
Hı hı. O zaman anca.
Ha.
Hı.
Gelin arkadaşlar nasip.
Evet canlar. Kar, şeye vermişler herhalde. İnternetten geldi. Kargo poşeti.
internetten getirdik.
Bugün gelmiş işte.
Benim telefonum.
Vallahi oturduk şöyle bir çay içelim dedik.
Al kız şunu niye hepsini benim yanıma koydun?
<laughs>
Hepsini ben yiyorum sanırım.
Utku vardı ya.
Utku da vardı ya onda.
Ha, o niye gitti ya?
Ne bileyim vallahi.
<laughs>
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 Ne bileyim niye gitti.
Utkum niye gittin paşam, gel çay iç.
Utku! Gelsene.
Hı hı. Bu arada da bazı insanlar kendini çok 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 gözü açık görüyor da yanılıyorsunuz. Yanılıyorsunuz.
Siz tilkiyseniz ben...
Siz tilkiyseniz ben de kuyruğuyum. Bunu hiçbir zaman unutmayın, unutmayın. Anladınız mı? Anladınız mı? Hmm.
Hı. Çok değişime gitti vallahi.
Komik, çok komik gülüyor vallahi. Bir saattir gülme krizi tuttu bizi.
Hayır bir de mesela bir şey diyeceğim ama burası iyi değildir.
Hmm.
Ya.
Ay bu çitlemiyor.
Ya da yağsını şu ya da ya.
Yok. Şaş şaşırdım ya.
Sana yağ mı, ay bir yağ mı?
Neyse.
Vallahi teyze hoş.
Bir iki çekirdek alayım dedim, geri vazgeçtim.
Gerçekten bu insanların ukalalığı, kendilerini bir şey sanma şeyleri ne yapacağız biz?
Aynen.
Herkes kendini bir şey sanıyor.
Yo bir de <laughs> benim yanımda onlar neyse neyse karıştırmayalım.
<laughs> Boş bir teyze hoş.
<laughs> Hmm.
Biz her şeyi biliyoruz, her şeyin yanındayız, her şeyi görüyoruz.
Her şeyin, her şeyin içinde benim ailem var. Her şeyin içinde.
Biliyor ki biz zaten her şeyi.
Her şey, her şey
Yani gizli saklı bir şey yaptığı yok vallahi.
Aynen öyle.
biliniyor.
A'dan Z.
Her şey A'dan tutun Z'ye kadar kendinizi çok göze açık sanmayın. Ben gizli saklı da bir iş yapmam. Her şey görünüyor, her şey ortada. Heh.
Öyle. Hepimiz biliyor. Gizli saklıya gerek yok.
Hmm. Gelin de yirmi kişiyi de yalanla. Hmm.
Bir de mesela kendi niye konuşmuyor da başkasını konuşturuyor? Çok merak ediyorum.
Taban isterim, taban. Taban isterim, taban.
Kendin mesela e, böyle bir şeyin varsa, yapıyorsan diyorsan eğer, e, de ki mesela o, o kişiyi konuşturana kadar kendisi konuşsun.
Hı. Taban. Hı. Sanman ki bunlar orada çıkmayacak. Onun tarihi de belli. Günü de belli. Zamanı da belli. Oradan çıkarırlar.
Aynen.
Kendinizi çok göze açık zannetmeyin. Kendinizi çok göze açık zannetmeyin. Her şey ne varsa burada. Hı.
Allah'ım ben şok oldum.
Ne olacak?
Duyuverince.
Yarın bir gün çığırılır.
Tövbe yarabbim.
Ne olacaklar?
Hı.
Şaşırdılar.
Yok bir başka birini bari alet etmesin ya kendi şeysine değil mi?
<laughs> İşte.
Doğru değil mi?
Aynen öyle.
Mesajlar silinince yok oluyor sanıyorlar.
Aynen öyle.
Mesela bu işler var iken o kişi var mıydı? İsim vermiyorum tabii ki.
Aman. Neyse. Sadece tek diyeceğimiz <clears throat> insanlar kendini çok kurnaz sanıyor, tilki sanıyor.
Bu işler var iken o kişi var mıydı? Da onu konuşturuyorsun sen sadece böyle.
He.
İyi, ne ördünüz iki bacılar?
Gülelim. <laughs>
Vallahi oturuyor ne öyle iyi.
Zor tutuyorlar kendilerini.
Süperik bomba gibi.
Vallahi bomba ki ne bomba.
Tahmin ettiğimiz gibi oldu.
Vallahi.
Bugün bomba patladı. Öyle diyelim.
Aynen.
<laughs>
Ay. Biz zaten tahmin ediyorduk.
Hey yavrum hey, hey zavallılar hey.
Size bir şey arkadaşlar sadece şunu söyleyeyim ben. Ben bir öleceğim günü bilmiyorum. Bir de onu bilsem nasıl olacak vallahi da benim içimdekiler hep çıkıyor.
Aha.
Doğru değil mi? Ben bacıma söylediydim zaten söyleyeceğimi. Ya,
Zaten de herkes de biliyor.
aynen. Yok hayır, bir de şöyle bir şey var. Yapacağım, edeceğini niye bir başkasıyla konuşuyor?
Hı. Kız şaşıran ne olur, şaşıran ne olur?
İşte.
Ne olur şaşıran? Değil abi de. Vay anam vay. Değil.
Telefon yüzüme kapanıverdi.
Kız beni güldürmen dur kız.
Kapatsın o zaman.
Aman.
Diyor her şeyi sanki biz salak. Biz hiçbir şey anlamıyor. Yok kaç kişi anlamıyor. Sadece bir gerçekçi onlar. Vay anam vay.
Bizim bu dediklerimizle köydekilerin de alakası yok.
Bir de bu bir, bir de şöyle abla, bu durumu kendi yapıyor.
Şimdi yazarlar. Köydekilerle sorunuzu kendiniz çözün diye.
Ondan sonra bir de, bir de gili de niye yazıyor yani? Ne gerek var değil mi?
İşte.
İşte. Yazmaya ne hacet var?
Hmm.
İplik kız.
Hmm. Ne bileyim. <laughs>
Şura çizik atılırken
Şaşırdım da buraya attım.
çizik atılırken şarpadan kapıldı o.
Bakalım bunu da. Boş.
Şura çizik atılırken şarpadan kapıldı.
Boş ver bacım. Sinirlenme vallahi.
Yo yo. Silinse bile silinse bile onların her şeysi çıkacak.
Hah.
Her şey çıkılacak.
Ha şu telefonun içindeki doküman zaten açıldı mı?
Heh.
Sildiğin mesajda gözüküyor. Her şeyin gözüküyor. Nasıl bir kafa, nasıl bir akıl?
Ne zaman oldu? Ne zaman yazıldı?
Nerede yazdın?
Ha?
Aynen.
İstersen sen en ölmeyecek yerde, en başka bir şekilde yap. Yine görünecek, yine çıkacak onlar.
Aynen kız bizi herhalde saf, saf, işte öyle görüyorlar ya gözleriyle.
Hangi devirde olduğunuzu sanıyorsunuz ben anlamıyorum ki. Ben okusaydım avukat olurmuşsun bak.
Aynen keşke okusaydınız kuzum, keşke.
Ay.
Keşke.
Sizler nasılsınız arkadaşlar?
<laughs> Ya güldürmen ya.
<laughs>
Ay gülme kız krizi tuttu beni.
Şok üstüne şok iyi.
Vallahi bak kız. Ay vay anam vay vay vay.
Şok üstüne şok. Yapacak bir şey yok.
Herkesin, herkes haberdar. Herkes. <laughs>
Ne bileyim.
Şu şok, şu şu değişime, şu garibime gitti. Niye rahatsız ediyorsun diyor ya.
Tabi değil.
He. Niye rahatsız ediyorsun diyor.
Aman boş verin ya.
Tabi de şaşıran ne olur işte. Böyle olur.
Rahatsız eden halbuki kendisi.
Allah aşkına bir hastalığınız varsa, aklınızda bir şey varsa, bir eksiklik varsa bir gidin tedavi olun. Bize bulaşmadan önce bir doktora görünün. Bir şey yapın. Allah rızası için bize bulaşmayın ya.
Aynen öyle.
Vallahi ne kadar değişik insanlar var.
Daha bir de şey. Kız. TikTok'larda beş altı kişi olmasa da, hani beş altı kişi içerideyken zartadan giren zartadan giren ya kaç kişi var orada şahit?
Aynen. Aynen öyle. Ay.
<laughs> Kız ki zaman değil.
Ben hatta ben senin yayınındayken ben dedim.
He.
Niye geliyorsun sen buraya dedim. Gelmesin.
Hı.
Ne gerek var? Bir iki kere gördüm ben. Daha evvel gün, dün değil evvel gün mü açtıydım?
Aynen öyle. Hep ben onu bile ekran kaydı aldım. Onu bile akıllıymışsın ki onu bile ekran kaydını aldım ben.
Dün değil evvel gün bile ne mesela ben mesela şok oldum vallahi. Hatta dedim sen niye bu yayına geliyorsun dedim değil mi?
Aynen öyle. İki gün oldu.
He.
Üç gün.
Gezerken düşüyormuş. Gezerken nasıl düşülüyor ya?
Yuttuk ya biz.
Ben niye hiç kimsenin yayınına düşmüyorum ya?
Biz şey ya, biz her şeyi yuttuk.
Bir de niye takip ediyorsun?
Ben niye kimsenin yayınına düşmüyorum?
Gezerken ne takip ediyorsun?
Gezerken mi gül çıkıyor, gül atılıyor?
Doğru değil mi?
<laughs> Ee,
Hı. Bir de niye takip ediliyor?
Gezerken gül atılıyor muymuş? Ben yine öğrendim.
öyle oluyormuş herhalde.
<laughs> Ne bileyim.
Kız çok bazen çok unutkanım, bazen de çok yerde gözü açığım ben biliyor musun?
Vallahi.
Herhalde şu hele ki şu ekran kaydı diye bir şey var biliyor musun?
Var var.
Vallahi bak yani iyi ki de o var.
İyi ki de almışsın.
Yok bir de alınmasa bile ne olur biliyor musun? Bu telefonun içinde ne var ne yok her şeyi çıkar.
Doğru.
Çıkarırlar, devlet çıkarır. Böyle bir imkanları var. Bir dakikada çıkar.
Aynen.
Kimiyle oynuyorsunuz siz?
Ama yapacak bir şey yok bacım. Bu işler niye bir türlü bitmiyor ya?
Anam vallahi billahi.
Vallahi karda bitsin.
Ben de hayret ediyorum.
Ne gerek var?
Ya milletin işi gücü ben olmuşsun kız. İşi gücü ben olmuşsun vallahi. Yo.
Defolundu gidilindi.
He.
Daha niye niye?
Üsteleniyor. He.
Niye niye ben ona hayret ediyorum.
Kendi değil de niye onu konuşturuyor? Bir kendin konuş madem o kadar şey ise.
Hı.
Değil mi?
Zerre irkeklik yok bazılarında. Zerre irkeklik yok. İşte kadınların ardına sığınırlar ancak.
Yakışmadı vallahi. Gerçekten hiç yakışmadı. Çok değişiymiş.
Yüzülür. <laughs> Niye böyleydin kız?
Hayır mesela ben hayret ettim vallahi, yakıştıramadım.
Hayret ettiniz. Niye?
O neymiş öyle? Tövbe yarabbi.
Yavrum bir şeyler yaklaşıyor, zamanı geliyor. Gezele yok.
Doğru. Ama bacım boş verin ya.
Ya.
Yo ben ne yapacağım?
Sen bir şey yapmadığın halde, bir şey demediğin halde, mesela e, sen şey derken mi derken mesela bir şey
Aynen ben ne yapacağım ben? Aynen öyle. Hı.
<laughs> Tamam anne.
demediğin halde, aşk meşk böyle bir şeyler olmadığı halde neler neler konuşuyorlar.
<laughs> Ne?
Ya.
Tamam boş verin.
Güya bizde hiçbir şey yok sanılıyordu.
He.
Ondan sonra kabak gibi üste çıkmaya çalışıyorlardı, anladın mı? Hiçbir şey yok zannediyorlardı bizde.
Doğru.
Heh.
Aman.
Siz şöyle giderken ben şuradan geliveriyordum. Onu da unutmayın. Ben var ya ben. Şöyle siz şöyle giderken ben şöyle dönüverdim geldiydim. Hmm. Şurada dinilecek çok şey var. Ben yine insan evladıyım. Ağzımı kapatayım. Oturuyorum, oturdum yerde. Ha zamanı gelince de konuşacağım yerde de konuşurum.
Çayını bir kız doldurayım bir bir. Çayda nasıl iyi gidiyor?
Eyvallah, gurpeden gitti.
Vallahi gurpeden gidiyor.
<laughs> Gurpeden gitti vallahi.
İyi olmuş çayda.
Ben yine insan evladıyım, susuyum. Instagram'dan, TikTok'tan, Facebook'tan, Facebook'tan bütün neler yazıldıysa hepsinin ekran kaydı telefonumun içinde.
Bir de şey böyle bir şeyler geçiyor.
Kendinizi çok mu gözü açık sanıyorsunuz?
Geri niye yazılıyor? Değil mi?
Kendinizi çok mu gözü açık sanıyorsunuz?
Yazılıyor da geri niye siliniyor? <laughs> Sanki
He.
Ha. Ee, gözükmeyecek yazılıp da siliniveriyor bir de bazıları, biliyor musun?
gözükmeyecek gibi.
Çokça öyle oldu.
Niye siliniyor biliyor musun teyze? Başındaki kontrolcüler görmesin diye.
Kontrolcüler görmesin diye de bunu şeyde yine çıkacak. Orada.
Akıl yok ki bazılarında.
Başındaki kontrolcü niye konuşuyor ya?
E, tı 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 diyorlar, bir de üste çıkacaklar.
Bir de orası var. Başındaki kontrolcü dinlemeden, anlamadan daha konuşuyor.
Al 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 al. Hey, hey.
Bazı kadınlara ne yapsan da gözünü açamazsın.
Ne kadar iyiliğini istesen de, ne kadar yardımcı olmaya çalışsan da o kişi neyse onu değiştiremezsin.
Kurban olayım Allah'ım. Kurban olayım sana. Kurban olayım yaratanım.
Vallahi seni uyarıyor. Her zaman için uyarıyor seni.
Yemin ederim bak. Yemin ederim. Hiç şey değil mi? Hepimiz bir aradaydık. Hepimiz sürekli.
Aynen. Yani sanman ki yalnız başına yapıyor, ediyor. Ne sanma. Bizim hepimizin haberi var. Her şeyden.
Demin dediğim gibi siz şöyle giderken ben şuradan çarcatörü verdim geldim. Suya götürdüm, susuz geri getirdim. O hesap işte. İyi anlan bunları.
Yürü be teyze, yürü be, yürü be.
Adam böyle şey der işte adam.
Aman bacım.
Adam böyle şey der işte adam ha.
<laughs> Teyzeme nasıl ettim.
Heh.
<laughs> Elini ağrıyacak.
Heh. Hiç ağrımaz hiç.
Kırılmasına bakma da gayrı.
Adam böyle der işte adamı.
<laughs>
Vallahi elin ağrır, boş ver.
Yalanları söylen söylen kabak çiçeği gibi üste çıkın. He, var mıydı öyle bir dünya? Hmm. Var mıydı öyle bir dünya? Hı.
Yarın da misafir var, iyi.
Hı hı.
He, yarın anam geldi. <laughs> Yarın yine anam, anam bacım ev nasıl kızdı.
<laughs> Yarın da anneannem gelecek.
Kapatayım mı deliği?
Kapat kız. Sonra üşürsünüz.
Delik de kap. Üşümezdik sen.
Sabaha kadar soğuyor mu?
Yo vallahi üşümüyor.
Eyvallah bizim orada
Böyle yanar, bak böyle yanar. Yatak odası, mutfak, çocuk odası.
Hoşaf yemedim ki içim acısın.
Söndür.
<laughs> Nasıl ediyor?
Hoşaf yemedim ki içim acısın. <laughs> Vallahi. Bunu da sallayalım Zülüşecek sonra bu videomuzu.
Atıver.
Vallahi bunu da sallayacağım.
Sohbet amaçlı bir video olsun arkadaşlar bu da.
Aynen bacımına sohbet, bacılar, kardeşlerim. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizden.
Destekleriniz için de çok çok teşekkürler.
Çok çok sağ olun. Çok çok.
Ya bu konuştuğumuz sen söyle.
Arkadaşlar bu konuştuğumuzda yani kimse üstüne alınmasın. Bunu yani izliyorlar. Kesin ve net olarak bunu izleyecekler. Bu birilerine bir göndermek gitti. Yani bana da kötü yorum yazmazsanız çok sevinirim. Çünkü buradan göndermem gerekiyordu bunu. Onlar iyi anlasın. İyi anlasın, iyi düşünsünler. Ondan sonra başka bir şey demiyorum. Çünkü neler neler.
Aynen.
Neler neler.
Aman.
Biraz da neler neler iyi.
Vallahi.
Aynen. Bu arada da Zülüşümün çerezinde yiyor.
Eyvallah.
Afiyet bal şeker olsun.
<laughs> Bize de serpiyor.
Afiyet olsun bacım.
Biz böyle oturduk sohbet edelim dedik.
Aynen arkadaşlar. Bugün bir sohbetti ya, yine o sohbet oldu. Bir de bunu mu atalım?
Yarın atıyoruz bunu, yarın öğlen.
Yo yo, onlar dört gözüyle bekliyorlar şimdi. Şimdi bunu atmam lazım Zülüşüm.
Bunu at.
Hmm.
Heh.
Belli olmaz. Tezgah siniri ökese geçerse şey der. Şimdi onu sil, siliverir.
Neyi?
Videoyu.
Bunu, bu videoyu.
Yo, benim sinirim okem yok. Benim eşim yanımda.
Annem yanımda, babam, bacım yanımda.
Anam yanımda. Bacım yanımda.
Yani.
Zülüşüm yanımda. Dört tane kardeşim yanımda.
Kızlarım yanımda.
Hiç kimseden habersiz ben bir şey yapmam. Yapmam da.
Aynen öyle.
Evlatlarım da yanımda. Üç tane. Heh, gurur duyuyorum oğlumla asker. Gurur duyuyorum. Kurban olduğum Allah'ım esirgesin.
Bir de bir de bir şey söyleyeceğim sana.
Cümlemizin evlatlarını, kuzularını. Heh.
Senin şifreni hep Ayşenur biliyor. Hepsi biliyor. Çoluk çocuk hep biliyor.
He. Hepsinde var, hepsinde.
Saklıyor, gizliyor. Hepsinde var.
Hepsinde benim şifrem var, hepsinde.
He, hepsi girebiliyor.
Facebook'umun, her şeyimin, Instagram'ımın, Facebook'umun, her şeyimin şifresi benim yavrularımda var.
Yani.
Siz giderken onlar döndü. Anladınız mı? Hı?
İş bacım iş boş.
He, he. Vallahi hiç umurumda bile değil kimse kız. Kur'an çarpsın bak. Benim evimde o var. Çok şükür kurban olduğum Allah'ıma. Yuvamda var, eşim de var, yavrularım da var. Kurban olduğum Allah'ım cümlemize sağlık, sıhhat versin.
Amin.
Cümlemizin yavrularını esirgesin. İnşallah kimse de zannetmesin ki e, ben bunlara kötülük yaptım da o unutulup gidecek zannetmesin kimse. Herkesten bunu geldi mi cız denecek.
Aynen.
Ama yirmi dakikadır konuşuyor vallahi. yirmi dakika olmuş mu?
Vallahi.
Ben daha on dakika hemen sanıyordum.
Demek ki dediğim gibi Facebook'umun, WhatsApp'ımın, e, Instagram'ımın, her şeyimin şifresi üç yavrumun üçünde de var. Üç yavrumun. Ha. Kim ne yazarsa yazsın, ufak bir şekilde yazı dahi yazarsa yazsın. Ne zamandan belli yazdığı, şak ekran kaydı alındı. Bacımdan da saklamadım, Zülüşümden de saklamadım, kimseden de saklamadım. Ben her şeyim ortadaydı.
Önceki salak Nuriye gitti. Ha, önceki salak Nuriye vardı ya karşımızda. Onlar gitti, o gitti.
Saf demeyelim de, salak demeyelim de herkesi kendi gibi bilen Nuriye gitti.
Salak gördüler işte, salak, saf gördüler, salak gördüler.
Hmm.
Ya sen herkesi kendin gibi biliyordun teyze.
Aynen.
Bir de arkasına düşüp de bayan bayanın düşmanı oluyor. Ben onu anlayamıyorum.
Yo yo şöyle bir şey var.
Bir bayan,
Erkeksem yazdıysam yazıların arkasında duracağım. İrkiyesem. Heh.
onu demeyeyim bir de mesela onun arkasında duran bayanlara diyorum ben.
Şimdi bunun tarihini, marihini mesela şey deyince çıkmaz mı, çıkmaz mı zannediyorlar ki?
Ne bileyim.
Çıkar kız, çıkmaz olur mu? Kaçıncı ayda, ne zaman, saati, günü, ne bileyim neyi, her şeysi, dakikası, her şeysi çıkar.
Heh. Aynen, dakikası, her şeysi. Bu şeye benzemez. Bahtın birinde ne bileyim ne bir kağıt olduydu ya, ona benzemez.
Yani
Daha o da duruyor da.
böyle arkadaşlar işte.
Ya işte.
İşteler mişteler. <laughs> İşteler mişteler.
<laughs>
Ay ay teyze hoş oy.
<laughs> Zülüş de bir hoşuna geldi. Böyle şeyler görmediğinden çocuk.
Ne bileyim.
Kaç gündür zaten bakıyorsun kızım
Hı.
Benim de benim bile bir
onlara.
Biliyorum canım.
hoşuma geldi. Çocuğa ne diyeceğim?
Benim bir hoşuma gelmedi.
Hele öyle konuşması var ya, çok değişime gitti.
Ben yakınlarımın her zaman hakkını da savunurum.
Hayret bir şey ya.
Destekçisi de olurum.
Yo bir de Zülüşümsüz hiçbir şey. Zülüşümün benim bu telefonum Züleyha'nın elinde gezer benim yeğenimin.
Yani
Benim telefonum ortada gezer. Benim telefon neyi saklamam vallahi.
Teyze bu arada şarjım da bitiyor.
Kaç kalmış?
Daha yeni bir uyarı geldi. Kaç kaldı bilmiyorum. Onları bilmiyorum.
Can dostlarım, önceki e, dünkü videomuzdan da çok çok güzel yorumların yapmışsınız. Hepinizden Allah razı olsun. Yine iki üç gündür gözlerim hiç iyi değil. Gözlerim ağrıyor bugün, bacıma da dedim ya. Vallahi ben bir göz doktoruna randevu almayı düşünüyorum. Kalp koydum. Ondan sonra şey var ya şöyle like mı?
düşünüyorum değil. Al. Randevu al.
Düşünüyorum işte.
Gözlerine kan oturuyor bak. Kulağa.
Ayşe'ye şey diyeyim de tembih diyeyim de alacağım.
Sulanıyor gözlerin.
He şöyle şey like'lar, beğeniye basıyorum, kalp koyuyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Amin. İnşallah kurban olduğum Allah'ım kucağımıza almayı nasip etsin.
Amin.
Bebeğimizi, bütün askerlerimizi esirgesin. Kurban olduğum Yaradanım korusun inşallah. Ayaklarına taş, gözlerine yaş değdirmesin. Kurban olduğum Allah'ım. Sağ olun güzel yorumlarınız için Allah razı olsun hepinizden. İyi ki varsınız. İyi ki sizleri tanıdım.
Tamam.
Dört senede şu kameranın ardında herkes herkesi bilir. Bunu da başkaları unutmasın. Kimin ne olduğunu öğrenirler, bilirler. Heh.
Aynen öyle vallahi.
Neysem oyum. İkinci bir yüzüm asla olmaz. Yok da. Ama canımı acıtanın canını acıtırım. Bunu diyeyim.
Canımı yakanın canını yakarım.
Ha, canımı yakanın canını yakarım. Bunu ben söyleyeyim. Hiçbir zamanda acımam. Asla. Asla. Kim ne hak ettiyse onu da şey derim.
Evet.
Gerekeni yaparım.
Yaparım.
Neyi hak ettiyse, kim neyi hak ettiyse. Kendinizi kesinlikle gözünüz açık zannetmeyin. Sizden de gözü açıklar var. Çok mu uyanıksınız?
<laughs>
Kız çayda genzime gideceği. Böyle işte can dostlarım, onlar kendilerini bilir. Sizlerden de ricam. Yani kötü yorum yaz yapmam. Yani sizlere rica ediyorum.
Bu video hiçbir teyzemin takipçisine değil.
Aynen hiçbirinize değil.
Kötü veya iyi.
Hiç hiç e, kötü yorum yapanlara da değil. Sadece bu videomu izleyen anlayacak. Var birisi, ona yaptım. Çünkü e, buralı neyim değil. Buralı olsa yüzüne çıkardım. Takır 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 söyleyeceğim söylerdim. Ama buralı değil. Beni izleyenlerden eminim. E, bu videoyu iyi izlesinler. Herkes de zamanı gelince diyorum ya, ben taşı gediğine oturtturacağım. Başka bir şey etmiyorum. Biraz göze açıklar, kendini göze açık zannedenler var arkadaşlar da. Siz giderken ben geliyordum demin ki dediğim.
Vallahi ne bileyim bacım.
<laughs> Bacım şaşırdı.
Ben şok oldum.
Kaç gündür, kaç gündür içim, içi, içindeyik yani hepimiz.
Aynen.
Bacım şaşırdı yani böyle bir insan ömrü hayatımızda biz ilk defa gördük.
Ay.
İlk defa yani böyle yanar döner insanları.
Kaç ay oldu bu? Niye bitmedi daha bu şeyler?
Dur sen oraya şey etmeyelim de.
Değil mi?
O iş geliyor, yaklaşıp geliyor. İyi bitecek. Çok güzel bitecek bu iş.
Ay, benim kızacak bana kaç dakika oldu dese. Vallahi.
<laughs> Ben de Bahar'a kızarım.
yirmi yedi dakika olmuş.
yirmi yedi mi?
Evet.
Ben de Bahar'a kızarım kız. Bahar böyle video çekerken anne kapanışı yapsan mı ki?
Tam tersi işte annem.
Anne kapatalım mı ki?
<laughs>
Vallahi annem.
<laughs>
Züleyha da hiç öyle değil. Bana kızar. Anne dakikayı sorma ya der.
Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Bu videomuzda şöyle bir sohbet edeyim dedim. Yani zaten ee,
Hem kargoyu gösterdik.
izleyen anlayacak kendini. Hem de şöyle otururken
Hem dertleştik. Hem kargoyu gösterdik.
böyle bir dertleşelim dedik. Hem kargomuzu gö- gösterdik, gönderdik <laughs> diyeceğim kız. Sağ olun, var olun tekrardan. Hepinizden Allah razı olsun.
Ne oldu?
Demin ne dedim? Kamera arkasında kimin ne olduğunu sizler daha iyi bilirsiniz. dört senedir, dört seneyi de geçti belki de izliyorsunuz. Yani teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Seviliyorsunuz. Ee, videomuzu sonlandıralım canlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın. Rabbime emanet olun. Hayırlı huzurlu geceleriniz olsun inşallah. Beğenilerimizi unutmayalım, yorumlarımızı unutmayalım.
Unutmayın.
Videomuzu izlerken reklamlarımızı atlamadan izlerseniz bizler çok mutlu edersiniz. iki üç gündür hem sevinçliyim.
Evet.
Ondan sonra hem işte şeyim biraz rahatsızım arkadaşlar. Aslında kalp sorunum yine ortaya çıktı. iki üç gündür de kalp sorunum var. İnşallah doktorumuz bir hafta yazdı işte.
Hapını değiştirecekler değil mi? Değiştirdiler mi?
Yok bir hafta yazdı. Aldım onu da inşallah şu yarın bir gün geçer. Ondan sonra benim üstüme daha fazla gelmeyin. Daha fazla gelmeyin. Başka hiçbir şey demiyorum. Bir insanın üstüne gele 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 ne olur? Bu kadar diyorum canlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Allah'a emanet olun, hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın.
Buradan yurt içi, yurt dışı, nerelerden izliyorsanız çok çok selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımı sunuyorum büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Bay bay canlar.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Rabbime emanetsiniz can dostlarım.